İsrail evlatlarını denizden geçirdik. Derken yolları, günün belli vakitlerini kendilerine has bir takım putlara ibadete ayırıp onlara tapan bir topluluğa uğradı. Musa, dediler. Nasıl şunların bir takım ilahları varsa, bizim için de öyle bir ilah tayin et. Musa, şurası bir gerçek ki, diye cevap verdi. Siz hep böyle cehalet içinde gidip gelen bir topluluksunuz. İmrendiğiniz şu kimselerin din diye içine düştükleri şey bir helakten ibarettir ve ibadet kastıyla işleye geldikleri bütün ameller de boştur, manasızdır. Musa şöyle devam etti. O size lütuf buyurduğu iman ve gerçek din sayesinde bütün diğer milletler üzerinde bir mevki vermişken, ben tutup sizin için Allah'tan başka bir ilah arayışına mı girecekmişim? Ey İsrail oğulları! Hem düşünün ki sizi en ağır inşaat, taşımacılık ve tarla işlerinde çalıştırmak suretiyle size en kötü işkenceleri yapan Firavun oligarşisinden kurtardık. Ayrıca erkek çocuklarınızı öldürüyor, kadınlarınızı ise kendi maksatları istikametinde kullanmak ve yerli Kıptilerle evlenme mecburiyetinde bırakarak nüfusunuzu azaltmak için sağ bırakıyorlardı. Bunda sizin için Rabbinizden bir yandan dinde ve şeriatı fıtriyede gösterdiğiniz ihmalle birlikte günah ve hatalarınızın neticesi olarak ceza, öte yanda sonuçta önemli bir hayra kapı aralayabilecek çok büyük bir bela, imtihan ve tecrübe vardı. Musa ile hayatınızda uygulanmak üzere Tevrat'a nail olabilmeniz maksadıyla 30 gece için sözleşmiş ve sonra ona 10 gece daha ilave etmiştik. Böylece ibadetle huzurunda kalması için Rabbisinin ona ayırdığı süre 40 geceye tamamlanmıştı. Musa, huzurumuza kabul için kavminden ayrılmadan önce, kardeşi Harun'a şu talimatı verdi. Kavmim içinde vekilim olarak kal ve daima ıslahçı olup onları güzelce yönet. Sakın ha, bozguncuların yoluna uyma. Derken Musa, tayin ettiğimiz vakitte geldi ve Rabbisi onunla konuştu. Rabbisiyle konuşmaya mazhar olmanın yakınlığı içinde kendinden geçen Musa, onu görme aşk, şevk ve cezbesi içinde. Rabbim, kendini bana göster de sana bakayım, dedi. Allah buyurdu. Beni, dünyada böyle çıplak gözle asla göremezsin. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde olduğu gibi kalırsa, o zaman sen de beni görebilirsin. Derken Rabbisi, dağa göre bir tecelliyle tecellide bulunuverdi ve onu paramparça etti. Musa da, yıldırım çarpmışçasına, cansız gibi düşüp bayıldı. Ne zaman ki kendine geldi ve, seni tesbih ederim ya Rabbi, her türlü noksanlıktan, yaratılmışa ait her türlü hususiyetten mutlak manada uzaksın sen. Bir an için seni görme isteğimden dolayı sana tevbe ettim ve ben bu hususta herkesten önde sana iman ediyorum, dedi.